Türkiye'nin ilk ve tek denizcilik ihtisas üniversitesi olarak eğitim veren Piri Reis Üniversitesi bir ilke daha öncülük yapıyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ile imzaladıkları Dinamik Konumlandırma Dynamic Positioning D P simülatörü eğitimlerinin Nautical Institute akreditasyonu ve sertifikasyonu ile yerlileştirilmesi anlaşması kapsamında çalışmaları yapılan D P simülatörlerinin açılışı otuz Temmuz Salı günü Piri Reis Üniversitesi Deniz Kampüsü'nde gerçekleşti. Türkiye'de ilk olan sondaj ve destek gemilerindeki dinamik konumlandırma sistemini kontrol edecek yetişmiş personel ihtiyacının yerli imkanlarla karşılanmasına olanak sağlayacak D P simülatörlerinin açılış töreninin ardından Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nafiz Arıca GİSBİR T V mikrofonlarına düşüncelerini aktardı.
Bugün burada e, dünyanın en büyük e, simülatör merkezlerinden birisine sahip olan üniversitemize D P simülatör yeteneğini de e, eklemenin mutluluğunu yaşıyorum. E, bu proje e, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ile birlikte yürütülen bir proje. Bu D P simülatörü ülkemizdeki ilk milli yerli simülatör. Yani simülatörün teknolojisinden bahsetmiyorum ama e, bizim denizcilerimiz, e, ihtiyaç duyulan e, denizci firmalarımızda çalışacak D P operatörleri e, yurt dışında eğitim alıyorlardı. Artık Türkiye'de Piri Reis Üniversitesi bünyesinde açtığımız bu D P simülatör merkezimizde e, bu eğitimleri alabiliyor olacaklar. E, ilk e, aşamada e, beş günlük otuz üç saatlik bir e, giriş düzeyindeki bir eğitim. Daha sonra altmış gün günde iki saatlik bir e, fiziki olarak denizde e, eğitim, eğitimin parçası görev yaptıktan sonra burada ileri düzey D P simülatöründe de yine eğitimlerini tamamlayıp D P operatörü e, olma hakkına sahip olacaklar. E, ve e, önümüzdeki yıllarda D P operatörlerine de e, Türk denizcilik sektöründe çok ciddi ihtiyaçlar olacağını biliyoruz. O ihtiyaca binaen bu e, merkezin kuruluyor olması, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı gibi e, güçlü bir kuruluşla e, bu e, merkezi kurmamız bizim için çok önemliydi. Bu projenin hayata geçirilmesinde e, mütevelli heyeti başkanımıza, mütevelli heyeti üyelerimize, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın önceki genel müdürlerine ve e, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın personeline ve tabii ki Piri Reis Üniversitesi'nin çok değerli personeline şükranlarımı sunuyorum.